Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte takipçi haritalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ay.
Geray adam gibi konuş be.
Ne, ne diyorsun gerizekalı?
Tamam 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 pardon dur.
Şimdi bir saniye şunu ayarlayayım.
Spawn point, zorluk, game mode. Tamam ayarladım.
Ay dur.
Gel sen de bas şuna gel.
Buna mı basıyorum?
Onlara bastım ya. <laughs> Hepsine basıyor tekrar.
Vallahi ben de bastım ama neyse. Bu ne? Kurallar ve not.
Yarış.
Bir saniye. Game mode yasak, blok kırmak yasak, T P serbest, adım Ahmet selam söylesene. Ahmet selam.
Ahmet selam.
<laughs> Map'in birinci bölümü ya, map'in birinci bölümü. Bu tam bu birinci bölümü. Ee, yakında ikinci bölüm gelecek abi demiş. Hmm, burada yarış, parkur, anahtarı bul. Bunlar şeyler. Heh, arena, P V P, kapışma, final. Bu gene basıyor mal.
Pardon yanlışlıkla bastım. <laughs>
<laughs> Kanki hangisinden yar- yarıştan başlayalım.
He. Yarış.
Ee, girdim.
Oh oh oh. Aa, bu ne ya?
<laughs> Abi çok komik gözüküyorsun.
Lan göremiyorum kendimi.
<laughs>
Ne oluyor oğlum? Bir sen otursana lan, ne oldu bana? Ne oldu bana?
Onuru.
Bak.
Abi yerin dibine girdim.
Ah. Ha, çıktı seninki. Yerin dibinden. Ama ittiriyor.
Ee, gitmiyor kanka bu.
Dur bakayım. Chest'te bir şeyler var, dur dur. Harbi la bunlar gitmiyor ki.
Dur bakayım. Biz bunlara binip yarışacak mıydık yani?
Dostum bir su yapaydın bari ya yeri. <laughs>
Ready?
Ya aman üf, ne uğraşın.
Dur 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 dur. Gel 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 şuradan gel gel gel.
Aa, kayıyor ya. Buz mu lan bunun altındaki?
Kanka zıplamadan koşarak, tamam mı? Zıplamak yok. Hı.
Hayır hayır zıplamak olsun çünkü şey buz var altımızda yani.
E tamam, hızlı koşarak hızlı koşarak yarışacağız.
Tamam sen sağdan başla.
Tamam. üç, iki, bir.
Zıplıyorum ha.
Zıplama yok. Zıpl- Neyse tamam. Ay dur baştan yapalım, baştan olmadı.
Ya dur dur gerizekalı gel. <laughs> Zıplama var diye çığlık atıyorum sana burada.
Ay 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 titriyorum. Ay bekle.
<laughs> Geç sağ. Sağdasın sen.
Ay tamam. Hadi üç. Zıplama yok. üç, iki, bir.
Var.
Ya bak gene zıplıyor.
Kardeşim var dedim. Dur ya dur. Ne yapıyoruz ya?
<laughs> Abi burası yarış ya.
Oğlum sen e embesil falan mısın bak? <laughs> Zıplama var diyorum bak.
Bak.
Var var.
Var mı? Tamam hadi.
Var.
üç, iki, bir.
Buzun üstünde yürünür mü lan salağa bak.
O geçiyorum.
Bende de ben geçiyorum lan, ne oluyor? Ama vurdun ya, sayılmaz ki böyle şerefsizlik yaptın.
<laughs> Kazandım.
Ya hadi lan oradan.
Kazandım. <laughs>
Vurdun oğlum ya, Allah Allah ben kazandım.
Oo, gir parkur.
Hilebazlık yaptın, ben anlamam.
Ha, bu kadar mı parkur? Ay.
Harbi lan bu ne? Diskalifiye dedin ha, ben kazandım.
Oo, tamam abi sen kazandın. Sen gönüllerin birincisisin.
Ya kapa çeneni. Ha eyvallah iyi bir şey dedin değil mi lan, ben bir an kötü algıladım da.
Ya kapa çeneni mal. Mal. <laughs>
<laughs>
Ee, ee, ya vurmasan geçeceğim. Ee, ya bak.
Vallahi gaza geliyorum, çakıyorum.
Ne güzel. Ne güzel geçtim. Abi ben geçemiyorum. T P atacağım utanmasam, yemin ediyorum bak. Ama utanıyorum.
Aa, üst katı da varmış bunun. Oh yeah, mor.
Ha, öyle mi?
Moru severim. Moru seveni severim.
Ben de seni severim.
Aa!
Düştüm. Abi ben geçemiyorum.
Ben de düştüm.
Oh be. Şşş. Ay kendime T P.
T P atacaksın değil mi?
Ne T P'si güzelim. Dur.
Aa, kendi kafamı gördüm. Oğlum bari şunu yapaydım. Bak moru yap bari. İn aşağı bir şeyler yap.
Tamam tamam indim dur. Abi ben vallahi anlamadım ya.
Bu kolay ya. Öküz müsün oğlum?
Normalde geçiyordum parkurları ama bu sefer olmadı.
Kolay kolay ya mor.
Ha kolaymış. O kırmızı da ben mal gibi takıldım, niye bilmiyorum. Buradan mı çıkıyoruz?
Aynen. Bak üçüncü kat salak gel gel.
<laughs> Lan gör görünmez blok vardır zannettim kanka.
Ay gözüm acıdı.
Ay bu ne be?
Çok iğrenç. Aa!
Ay ulan gözlerimi kırpa kırpa gidiyorum he.
Değil mi? Acıyor böyle.
Ay. Vallahi düştüm.
Oğlum aslında parkur çok kolay da bugün bizim mallığımız.
Vallahi <laughs> ciddi.
Abi ya ne oldu? Kafam bir şey çarpıyor.
Kanka senin oha duvarın içinden geçiyorsun sen. Vay be.
Harbi mi? Ah tuttum bu sefer.
Ha. Tuttum.
Aa gene mor bir çubuk var.
Aa.
Moru görünce bir garip oluyor. Değil mi ben?
Ben de seni görünce garip oluyorum da düşüyorum. Ay düşmedim. Oh tuttum be.
Tuttun mu? İyi güzel.
Tuttum. <laughs> Bitti mi?
Yeah. Anahtarı bul diye bir şey var. Ay bu ne ya?
Ay köye geldik. Bu ne?
Köyün içinde mi bulacağız oğlum anahtarı ya?
Buradaki amacınız ev, ev, evinize girmek için anahtarı bulmalısınız. Kırmızı bloklu olan evi bul. Lütfen hile yapmayın. Emeğe, emeğe acıyın yazmış. Şurada kırmızı bir şeyler var. Onlar değil galiba. Onlar köyün dışında sayılıyor.
Galiba kırmızı onlar var ama.
Dur, patates mi bu? Patates! Patates severim. Ama pişmemiş.
Oğlum kırmızı bloklu ev ne?
Çiğ, çiğ sevmiyorum. Kanka evlerin içinden bir şey arayacağız galiba.
Gir o zaman.
Giriyorum zaten.
Aa bir şeyler buldum.
Acaba çatılarda olabilir mi ya? Genelde böyle hani şeylerde çatılarda oluyor. Hmm.
Biz şimdi ne arıyorduk?
Hmm.
Anahtar.
Enektar. Yani şalter herhalde. Düğme olamaz. Aa bir şey var burada.
Enektar arıyorsak. Aa kırmızı. Aa dur dur çatıdan giriliyor buraya.
Abi bak bak çatı demiştim abi. Çatı demiştim.
Aa. Aa enektar buldum. Nereye koyuyoruz bunu?
Enektar.
Erkan.
Dur aşağıda şey diyor bak, kırmızı blok koy diyor. Erkan enektarları buldum. Hmm.
Koymuyorum lan, mal gibi kalırsın işte. Neyse dur biraz daha gezeyim.
Abi sen de ayakkabı nereden çıktı abi?
Haha demircinin şeyinden buldum. Lan rahat dur.
Demircinin şeyinden.
Koyayım mı?
Aa kazman varsa kırsan oğlum, ne uğraşıyorsun?
Boşa koyayım mı?
Koy.
Geç oraya koyayım. Geç.
<laughs> Ulan bak.
<laughs>
<laughs> Şerefsiz. Çekil lan, ben gireceğim.
Oh yeah. E bayağı kolaymış lan.
Hı, valla zorlamadık. Bu ne? Sırada ne var lan? Dur.
Aa, kurallara bastım lan yanlış.
<laughs> Dur, are Arena P V P var kanka. Bu ne? İki tane basınç var. Difficulty easy. Burada savaş ve şalteri bul. Ya al işte benim elmamı da aldı. <laughs> Abi biliyordum, biliyordum böyle bir şey yapacağını.
<laughs> İkisi tek oldu.
Senden önce almaya çalıştım ama yapamadım.
Vereyim mi lan? Neyse sen öyle de alırsın.
Bunlara basmamız lazım galiba. Ee!
O geldi geldi. Ben cimriyim, vermedim ha elmamı.
Kanka kanka hepsi bana da.
Öl ne olacak? Oğlum bunlar üst üste basıyor ha. Yaratıklar kendi basıyor. Daha çok çıkıyor.
A- aynen öyle, aynen öyle. Çıktı mı sana bir şey?
Ya bir şey mi arıyoruz?
Evet.
Bilmem.
Şalter gibi bir şey çıkmadı.
He yo. Oğlum ben sana vuruyorum ha. Lan dur, öldürdün beni.
Lan yarım kalp. Aykut siper ol bana, yarım kalbim var.
Tamam tamam ben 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 vuruyorum vuruyorum dur. Gitti lan şeyler.
Kanka ben orada... Ay yarım kalbim var, öleceğim. Oy. Sen hallet kanka onları, ben burada pustum.
Dur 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 dur. Yarım kalp var lan benim de, dur.
Elma at bana da, elma at.
Yo. Tamam tamam dur dur vurma vurma. Biliyordum vuracağını.
<laughs> Kanka bir şey...
Vurmadan dedim ha, vurma.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim ama kızma.
Ne?
Demin e, neydi, örümceklere falan dalarken ben sana vuruyordum.
He ben de diyorum niye bu kadar hasar yiyorum. Lan dur bak vuracağım kafana ha.
Tamam özür dilerim.
E bana bir şey çıkmadı. Aa şunu takmayı unutmuşum lan he. Elmas ay. Aa tıfıl.
Eee çıkmamış. Hmm.
Hmm, şalter mi çıkması lazımdı, tuş mu ne?
Şalter ya da tuş, ikisinden biri herhalde lazım olan.
İkisi de yok da o yüzden hani. Heh buldum, çıkmış çıkmış.
Mal. <laughs> He çıkmış çıkmış he, tamam. Oh be.
Aha gel.
Ben de diyorum bana çıkmadı nasıl yani?
Allah'tan demirciden çorlamıştım bu kazma ya, bak işe yaradı.
<laughs> Vallahi işe yaradı.
<laughs> Ay geri kapışma ha, bu farklı bir şey.
Vallahi.
Bu senle ben mi?
Abi bu dur, bu itemleri çıkart kanka.
Yo.
Sadece şeydekileri alalım. Zaten e- elma var.
Gerek var mı ya, neyse.
Öyle yapalım kanka. Şöyle. Yani full iron olsun şeylerin. Kılıcın da zırhın. Diğerleri aynı zaten. İkimiz mi kapışacağız?
Okey. Ya ben sevmiyorum böyle ya ben.
Bak üstte de seyirciler var, gördün mü? Bak bak.
Ne?
<laughs> Öldürdüm.
Ana o nereden çıktı?
Onları burada da var.
Bunlar da yukarıdan bizi mi izliyordu lan?
Vallahi anlamadım ya. <laughs>
Neyse. O sen alacaksın beni, ben biliyorum ya.
Yok kanka ya, ben kötü oynuyorum.
Ben P P'de kötüyüm. Hadi neyse başlıyoruz mu?
Başla bak şu dur.
O okla mı başlıyor?
Bekle, şu geri dönme şey galiba. Şuna basma, tamam.
Basayım mı? Ha basma tamam.
İkisine de basma, ikisinden biri geri dönme şeyi.
<laughs> Vallahi oğlum kapışırken basarsam kızma.
Tamam kanka.
<laughs> Bak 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 hemen bıraktı.
Oğlum ölüyorum lan, ölüyorum. Ana.
Oh yeah!
Kaç kalp?
Çatır çutur.
Kaç kalp?
Oo altı tane falan var. Bayağı var ya.
Oo, eline sağlık kanka. Gel T P at, devam edelim.
<laughs> Vallahi iyi çaktım ama.
Oğlum ne diyorsun, hiç çaktım baktım.
<laughs> Aa gene mi çakayım? Gel buraya gel.
Aa, kanka kılıcım yok, kılıcım yok, yapma.
Daha rahattır.
<laughs> Rahattır diyor ya.
Ay gel git şerefsiz.
Ya.
<laughs>
Ulan ya dur. Kapışma yaptık. Ha, final mi?
Final final.
Oh yeah. Oo bak ben <laughs> kanka kanka kanka.
Abi ben niye armuta benziyorum?
<laughs> Değil mi? Bak ben de onu diyecektim.
Değil mi? Ben bir garip çıkmışım.
Ulan ya.
Bak seni özene bözene yapmış, bana bak armut gibi yap.
A, bak bak aynen öyle bak, aynen öyle bak. Ben nasıl şekilli şüküllü güzel olmuşum. Kanka sen <laughs> sanki böyle ne bileyim hani
Kardeşim ben bunun doğrusunu göstereyim sana, dur.
hani ke- kendin gibi olmuşsun. <laughs> Abi,
Ya sus lan salak, dur. Bak bunun doğrusu şu şekildedir. Benim bir kere kafamın köşeleri şu şekilde.
hmm.
Ha bak daha bir insani bir şekli oldu ama gözüm niye böyle yamuk?
Bak kanka hayır hayır bak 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 ben de game mode alayım. Bak senin kanka böyle olması lazım. Hmm, nerede o? Hmm, hmm.
Gene özürlüye benzedim. Neyse. Ya geri zekalı işte, biliyordum bir şey yapacağını.
<laughs> Dur dur bekle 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 bekle, kırma kırma kırma. Ee, nerede o? Heh. Dur bu, bu güzel olmadı. O yüzden bu ne? Magneta mor mu pembe mi? <laughs> Allah bu ne yapıyor <laughs> şerefsiz.
Oğlum buraya ne yazmış adam?
Ne yazmış? Maloğuz mu yazıyor? Çekil bakayım.
Aa nereden bildin lan?
<laughs>
Aa vallahi Allah ma Mal Oğuz yazıyordum ha yeminle. Oha lan.
Oğlum sen böyle daha güzel oldun lan. Skinini böyle yapsana.
Ulan hadi eyvallah, tek kaşı anladım da pembe tek kaş ne abi?
<laughs> Kanka hayır, gözleri siyah ya. Hani kaşları da siyah yapamadım.
Ee, pembe mi geldi?
Kötü duruyordu.
Gri mri yapaydım bari.
<laughs> Vallahi. Neyse dur. Şurada bir çizgi var. Ha şurada T N T'ler var. Gel bakayım. Uçuyormuşuz lan, unuttum. <laughs>
<laughs> Salak koşuyor bu da.
He, şey var mı düğme falan? Dur alalım onu.
Var var. Bastım düğmeye.
Oh yeah. Aman Aykut.
Aa kart çıktı. Oh yeah.
Oh yeah. Oh yeah dur.
Dur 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 dur.
Gene bir şey yazıyor.
Hala bir şeyler patlıyor la, bir susun. Hayır hayır bir şey yazmıyor. Şöyle içini dolduracağım.
He.
Bak böyle daha güzel olmadı mı?
Hmm. Bence şöyle daha güzel kanka.
Ya mor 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 değişti ya.
Hayır.
Mor güzel. Ya mor güzel ya.
Dur bekle.
Ee...
Bekle. Bu böyle junior bir kalp gibi oldu ama. Bak. Mor kalbin içinde mavi kalp.
Ee. <laughs> Bak sen ha.
Hmm.
Ah neyse.
Bu Batman'in simgesine <laughs> benzedi biraz ama.
<laughs> O valla biraz garip bir şey oldu ama güzel oldu.
Neyse. Ee, gençler videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, like at-
Hı.
Var mı diyeceğim bir şey?
Var var. Bak senin ensen açık keltoş.
<laughs> Aynen lan, bu ne lan?
Pa! Ensene vururum böyle.
Ulan ben önden güzelim. Aa, kafamın içi boş. Hiç şaşırmadım. <laughs>
İçeride kal amık, aynı işte senin tıpatıp aynını yapmış.
Ya sanki seninki dolu aptal.
Tabi dolu bak. Bak şurada bak pembe.
Oy senin kafanın içinde yarasa var. <laughs>
Bak hayır hayır bak yukarıda bak küçük bir beyin gibi bir şey var. Gel bak bak. Gel gel gel. Ya niye kırıyorsun beynimi? Gerizekalı beyin bu.
Harbi lan senin beynin varmış. Ama çok az.
Ee,
İçinde de yarasa var. Ya o kadar o kadar kullanılmaz halde yani.
parmak kadar. Ya hadi lan artık.
Neyse gençler, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Örümcek ağı bağlamış.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.